Evet. İşte burası Sarımehmetli. Gördüğünüz gibi herkesin dönüp dolaşacağı yer burası. Görüyor musunuz? Nice insanlar, nice kabileler burada toprak oldu. Evet. Bu herkese bir hatırlatma olsun inşallah. Yanlış yolda olanlar doğru yola kavuşur inşallah. Görüyor musunuz? Ne kabileler. Hep birbirine akraba. Hep akrabamız. Hepsine Allah rahmet eylesin. Mekanlar cennet olsun inşallah. Hayatta olanlar inşallah Allah hayırlı yaşantılar versin. Hayırlı ömürler versin. Yapacak bir şey yok. Doğru yoldan ayrılmayın. Bak buraya gelenlerin hiçbir tanesi bir şey getirmiyor. Kefenin cebinde hiçbir şey yok. Bomboş yatmışlar. Bak bir dua bekliyorlar. Allah herkese, tüm ölmüşlerimize mekanlar cennet olsun. Allah rahmet eylesin. İnşallah Peygamber Efendimiz'e komşu olurlar. Ya. Evet, süper. Erciyes'in yanında gördüğünüz gibi bomboş, sakin. Nice insanlar, nice değerli dostlar. Hepsine Allah rahmet eylesin. Evet. Evet, bu tarafta öyle. Evet, şehidimiz de var. Rahmetli İsmail. Allah hepsine rahmet eylesin. Nice insanlar. Görüyor musunuz? Hep sırt sırta kardeş gibi yatmışlar. Buradakiler de mal, mülk, hayatta olanlar mal, mülk derdine düşmüş. Öbür dünyanın alemini unutmuşlar. Allah ıslah eylesin. Allah doğru yoldan ayırmasın. Allah herkese hayırlı ölümler nasip eylesin İnşallah. Kurban olduğum. Evet. Gördüğünüz gibi. Evet.
300-400 yıllık belki bu mezarlar. Aşağı taraflar biraz daha farklı. Evet, aşağı taraflarda bayağı ağaçlandırılmış. İnşallah kurban olduğum Ali Mehmet amcaya Allah razı olsun. Allah rahmet eylesin inşallah. Bak, annesi babası hepsi, enişte, diğer kardeşleri, görüyor musunuz? Yapacak bir şey yok. Her şey döneceğiz, geleceğiz buralara. Kapanış olarak herkes bir Fatiha okusun tüm ölmüşlerimize, kendilerine, yakınlarına, köylülerine Allah şimdiden kabul etsin. Kalın sağlıcakla.